Çınar. Benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Türkiye'nin önde gelen ailelerinden Akbaş ailesinin kızı Ela Akbaş bu sabah saatlerinde fenalaşınca hastaneye kaldırıldı ve edindiğimiz bilgilere göre hayati tehlikesi bulunan Ela Akbaş'ın durumu hakkında henüz aile tarafından bir açıklama yapılmadı.
Ablam. Ablam hasta.
Efendim Akbaş ailesi bir açıklama yapacak mı? Efendim yeğeniniz komada olduğu söyleniyor, doğru mu? Efendim lütfen bir açıklama bekliyoruz sizden.
Ablama gideceğim ben.
Bir şeyler söyleyin efendim.
Ablama götür beni.
Müsteşar Bey, yeğeninizin durumu hakkında bilgi verecek misiniz? Efendim komada olduğu söyleniyor, doğru mu?
Akbaş ailesi bir açıklama yapacak mı efendim? Bize bilgi verebilecek misiniz?
Siyaset, sanat ve iş dünyasının önemli isimleri hastaneye akın etmek istese de ailenin geçmiş olsun ziyaretlerini daha sonra kabul edeceği elimize ulaşan bilgiler arasında.
Ulan. Bas hadi bas.
Ablam hasta. Ben olmazsam iyileşemez. Ya bırak.
Çınar'cığım tamam götüreceğim ben seni ablana. Biraz sabret olur mu kuzum ha?
Ya bırak beni, ben şimdi gideceğim.
Çınar, Çınar dur. Çınar, Çınar, Çınar. Oğlum yapma.
Ya bırak beni. Anne.
Ne olur bak, bak yanaşsın gemi götüreceğim seni ablana söz veriyorum.
Bırak.
Ama şimdi denizin üstündeyiz.
Bırak.
Tamam mı? Duracak birazdan götüreceğim.
<laughs> Ya yine ablamı istiyorum ben. <laughs>
Tamam bir tanem. Tamam ne olur ağlama götüreceğim ben seni.
Anne ben ablamın yanına gitmek istiyorum.
Çınar'cığım bak, bak ne olur. Herkes bize bakıyor. Ben götüreceğim seni ablana ama gemi yanaşsın.
Bırak beni, annemi istiyorum ben.
Hanımefendi bir sorun mu var?
Yok huysuzlandı da biraz. Yapma bir tanem götüreceğim ben seni. Tamam gemi yanaşacak birazdan.
Ablama gitmek istiyorum ben.
Götüreceğim. Ne olur bir tanem oğlum yapma. Ben seni götüreceğim ablana.
Oğlun değilim ben seni. Annemi istiyorum.
Tamam.
Hanımefendi, siz bu çocuğun nesi oluyorsunuz?
Annesi oluyor.
Yalan söylüyor. O benim annem değil.
Lütfen biri güvenliğe haber versin. Ne olur çabuk.
Çınar. Yapma ne olur.
Ben ablama gitmek istiyorum.